Ee, Bosna'daki son günlerde yaşanan sel felaketinin ardından son üç gündür sahadayız. Burada insani yardımları devletimiz adına organize ediyoruz. Ee, Perşembe günü başlattığımız yardımlar malumunuz dün Magla'ya, en çok e, bu sel felaketinden etkilenen bölgeye ulaştırılmıştı. Başbakanımızın doğrudan talimatıyla yardımlar genişletildi ve yaklaşık on katına çıkarıldı. Ženloz, şu anda Železno Polje'deyiz. Yaklaşık iki bin kişi dağlık alanlarda, kırsal alanda mahsur kalmış durumda. Bu yardımlar onlara ulaştırılacak. Sonra Topčić Polje'ye ineceğiz. Begovhan ve civarında, Zenica Doboj kantonundan bahsediyorum. Ee, bir kriz merkezi kuruldu. Oraya yardımlarımızın bir kısmını bırakmayı düşünüyoruz. Ardından can kaybının yaşandığı Doboj bölgesine bu gece ulaşmayı düşünüyoruz. Ulaşmayı planlıyoruz. Yardımlarımızın bir kısmını da oraya ulaştıracağız. Ee, çok yoğun bir şekilde Bosna'nın her tarafında nerede bir ihtiyaç varsa oraya yetişmek üzere bütün ekip olarak faal durumda, organize olmuş şekilde çalışıyoruz. Yardımlarımızın içerisinde e, yaklaşık bir buçuk ton kadar akaryakıt var. Büyük boy jeneratörler temin ettik. Elektrik kesintileri var. Ona yönelik olarak kullanılacak. E, yaklaşık otuz bin adet konserve var. Bütün bu bölgeye dağıtılacak. Ayrıca un, yağ ve diğer gıda maddeleri, bebek bezi, bebek maması gibi malzemelerimiz var. Sel çekildikten sonra çalışma, çalışmaları yürütmek için e, çalış, üç yüz adet çalışma malzemesi, kürek, tırmık, balta gibi malzemeler temin ettik. E, ayrıca beş ton kadar da içme suyu temin ettik. Bütün bunlar e, yaklaşık üç kamyonluk bir tırla e, konvoy halinde üç, üç kamyonluk bir konvoyla e, buraya ulaştırıldı ve dağıtımını şu anda gerçekleştiriyoruz.
Evo večeras smo po prvi put nakon četvrtog dana ove stihije koja nas je zahvatila dobili smo električnu struju u onim dijelovima općine koje nije poplavljeno ovaj, e, vodom. I tako da mogu, a, a, tvrdim odgovorno da u općini Doboj Jug nije bilo ljudskih života ugroženo, a niti povrijeđeni ljudi. Naravno, materijalna šteta je nesaglediva, ovaj, o kojoj ćemo dugo vremena treba da saniramo. Ono koliko mogu još da kažem da je negdje oko četiristo domaćinstava poplavljeno, otprilike hiljadu ljudi se ne nalazi u svojim kućama.